Abiye sorarsın ben açabilir miyim diye.
Ben açabilir miyim?
Açarsan.
Tamam, açabilirsin dedi.
Tamam.
Tamam.
Başka abi gelmedi.
Başka abi gelmemiş. Bir tane abi gelmiş. Bu abi çok güçlüymüş. Tek başına yapabiliyormuş. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Bakıyor. <laughs>
Ben de geldim.
Gel.
Alayım hocam.
Çocuklar dokunmaz mısın?
Gel böyle uzak dur abiden. Abi rahatça çalışsın, tamam mı? Çünkü elinde bıçak var. Tehlikeli değil mi?
Ne?
Bıçağa çok yaklaşmıyoruz.
Oturabilir miyim?
Tamam, oturabilirsin ama.
Bak, gel.
Evet.
Burada ne var mı?
Al ablam bıçağı.
Alayım, tamam.
Var. Nerede burada?
Power yazıyor.
Yok. Var yok.
Power.
Evet.
Hop. <laughs>
Tersine kurgulayabiliriz.
Bu ne?
Köpük. Ay. Can, makine güzel mi?
Bu ne? Bu ne?
Gel kenara. Bana doğru gel.
Bu ne?
Şimdi taşıyacak abi onu o tarafa.
Ne? Düğmesi, düğmesi, düğmesi,
Gel kenara.
Abi sana zahmet.
düğmesi.
Evet, düğmesi var.
Ablam.
Bir basıyor yani ve çalıştırıyor.
Evet.
Bu yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Ayşe, Ayşe.
Aynısı, evet. İki tane oldu.
Işık.
Bak abi oradaki vidalarını gevşetiyor. Çıkaracak.
Oturacak.
Otur he. Sen de bak.
Bu nedir? Bu ne?
Fişi.
Fiş.
Ne yapıyor bu?
Prize takıyoruz, çalışıyor.
Böyle.
O çalıştırıyor onu.
He?
O çalıştırıyor onu.
Koy.
Can abi senin yanına yardımcı olarak alsın mı?
Evet.
Yardım edecek mi abi?
Evet.
Tamam.
Bu nedir? Bu nerede?
O fiş oğlum. Prize takıyoruz ama onu suratına sürme, tamam mı?
Bak. Bak.
Evet.
Bak.
Ama öyle çekme bak, abiyi engelliyorsun. Onu sen açacaksın, tamam mı?
Yapmıyor.
Telefon çalıyor.
Babalara çabuk.
<laughs> Bak onları çıkartıyor, görüyor musun?
Bu ne mi?
Dokunabilirsin.
Bu ne? Seveyim mi?
Açabilirsin. Birazdan açalım mı onu?
Allah bağlantısı ister sakla ister sana.
Aç. Dur bekle, yardım edeyim ben sana. Şöyle tut bunu.
Çevir şuradan. Al canım.
Böyle. Ta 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 ta. Gel kenara şimdi, abi onu yerleştirecek, gel.
Hayır.
Gel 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 kenara.
Bu ne anne?
O kireç önleyici.
Hı?
Kireç önleyici.
O? Hı. Al bakalım.
Gel bakalım babası.
Bu ne?
Onu ellemiyoruz.
Akmıyor oradan.
Aç.
O zararlı biraz senin için, tamam mı?
Bu abi abi.
Abi verdi baba bak. Wow, Can kablolar çıkıyor bak. Bak. Bak delikleri kapatıyor.
Ben de kapatacağım.
Sonra sen kapatırsın, tamam mı? Başka makine alırsak ileride onu da sen kapatırsın.
Ben de kapatabilir miyim? Ben de kapatabilir miyim?
Kapat ha.
Ah, çıkarttı abi senin için.
Dur, dur çıkarayım takarsın. Al, al.
Babası biraz yardım et.
Biraz güç lazım bana tabii. Al bu kireç önleyici.
Aferin sana. Abiye teşekkür et.
Aferin. Nerede abla şey?
Teşekkür et.
Kireç önleyici.
Heh, burada.
Ver. Ne koyuyorum? İşin çok oldu bana.
Al köpükleri oradan. Fazlalık yapmasın. Al onu.
Şunları takacağız mı? İçine.
Hı, gel ver bana.
Aa.
Ben onlara yerleştireceğim.
Aferin benim oğluma.
Ya bunu koymuşlar ya ondan yani.
Yedek o.
Ha, içinde var yani.
Bak.
Böyle yapma.
Ben bu ne?
Ne oldu? Onları çekmiyoruz ama, tamam mı?
Bu nedir?
O hortumu. Gel abi onu şimdi gidere bağlayacak.
Böyle yapıyor.
Evet, evet.
Evet gel sen şimdi, abi taşıyacak onu. Gel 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 gel. Gel bak bak bak.
Ben taşıyabilir miyim?
Gel. Sen de tabii ki taşıyabilirsin.
Taşıyamazsın, biraz ağır o.
Ama şimdi abi taşımak istiyor, tamam mı?
Ben de taşıyayım.
Sen bekle. Şimdi bekle, sen de taşıyacaksın.
Ben o miyim?
Tamam, oturabilirsin. Sen de oraya otur. Hı. İzle bakalım abi ne yapıyor, nasıl yapıyor.
Bu annene gözüküyor.
Kendini mi görüyorsun?
Boş ne olmuş? Boş ne olmuş?
Toz olmuş oraları. Oraları sileceğiz sonra, tamam mı?
Açabiliriz.
Bak bu kaç kiloymuş?
Oy ya.
10 kilo.
Bakıyor.
Evet.
Böyle çalışıyorsun yerlerde böyle dönüyorsun. Böyle başlıyorsun böyle.
Gel şimdi, evet. Döndürüyorsun ve çalışıyor. Gel. Abi itiyor. Otur. Şimdi abi anlatacak. Çok güzel dinle, tamam mı?
Bu nedir?
Tamam mı?
Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Aynısı mı? Evet aynısı.
Bak, aa, ses çıkardı.
Ben de açtırabilir miyim?
Tamam, sen de çalıştırırsın. Abi anlatsın. Ben sonra sana
Ben de
Evet, şey.
çalıştırtacağım. Anlaştık mı?
Şu altlıklar hiçbir işe yaramıyor mu ustam ya?
Yaramaz abi.
Ya basma. Basma da abi anlatacak bak şimdi.
Gel.
Bastın mı? Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Gel be, gel. <laughs> Bekle, gel şimdi sen.
Abla bak şimdi.
Hı.
Bu deterjan ağzından deterjanı şuraya koyuyorsun en baştakine.
Tamam.
Yumuşatıcı ortaya. Buraya da ön yıkama yapacaksan buraya da deterjan
ben de
Tamam.
koyuyorsun.
ben
Şimdi
Gel.
de
çamaşırını attık.
Kucağıma gel.
Kapağı kapattın.
Gel, bekle burada.
Burada programlar zaten üzerinde yazıyor.
burada bakıyorum.
Tamam, otur dinle.
59 dakikalık program.
Hı hı.
Burada zamanı yazıyor zaten 59 dakika diye. Sıcaklık ayarı, sıkma devri. Burada üzerlerinde sıcaklık
Ama şimdi dinleyeceğiz, biz sonra yapacağız.
Çek anne.
ayarının üstüne basarak sıcaklık ayarını değiştirebilirsin.
Tamam.
Artı sıkma devrini de değiştirebilirsin.
Hı hı.
Her bastığında değişir zaten.
Tamam.
Ondan sonra en sağ taraftaki başlat tuşuna basacaksın. Burada da 14, 30, 44 dakikalık, yani bir tane programın içine 3 tane program koymuş.
Hı hı.
İlk açtığında 14 dakika çıkar. Burada R tuşu var. Buna bastığında 30 dakika, bir daha bastığında da 44 dakika olur.
Böyle açıyor, böyle açıyor, böyle açıyor.
Tamam. Evet. Ah, su alıyor bak.
Bak bakalım şimdi geliyor mu oradan?
Geliyor mu?
Ama dikkat.
Bak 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 geliyor, bak bak bak. Bak bak su geldi bak.
Bak korktu. <laughs>
Su geldi. Aa. Bak dönüyor Can.
Bak ne oluyor?
Bazına.
Vay canına.
Bak buradan da su akıyor.
Gitmiyor abi.
Bak su akıyor bak.
Abi anlatıyor daha bak dinle.
Bak oradan su alıyor bak, gördün mü?
Yüzüne kıyıyor mu?
Ezan okunmuyor.
Bitti.
Daha okunmuyor, ezan saati gelmedi.
Hadi şöyle. Böyle.
Evet öyle dua ediyoruz.
Buradan ne açmıyor? Bakabilir miyim?
Bak.
Çok yaptı.
Evet kapat şimdi orayı. Yavaş kapat.
<laughs>
Yine kapattı.
Bekle.
Tamam abla, bu kadar.
Bunda şey varmış. Mesela çalıştırıyoruz ama açmamıza vakit yok ya da işte eve gelmedik. Kendi kendine tekrar döndürüyormuş.
Yok.
Çalışmaya devam ediyormuş.
Evet, bak süresi dolduğu zaman durur.
Aa, öyle bir şey vardı sanki.
Evet.
Okudum sanki de bir şey.
Ben de öyle okudum.
Bakabilir miyiz?
Açmaz zaman.
Açmaz mı?
O zaman açtı.
Açabilirim. Var Canına.
Vay canına.
Yani şimdi süresi bittiği zaman dönmez. Durur.
Wi-Fi'ye bağladığın zaman galiba tekrar...
Ha şimdi Wi-Fi'ye bağlarsan o ayrı.
İkimiz de kurabilir miyiz Wi-Fi şeyini?
Kurarsın.
Hı, tamam.
Wi-Fi'yi şey yaptıktan sonra, kurduktan sonra şurada kare kodu okutuyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Bak şu home programını indiriyorsun.
İndirdik onu. Hepsini indirdik.
Gel Cancım arkaya.
Çalıştık dersimize.
<laughs>
Abi gidecek mi?
Bir dakika. Şuradan okutayım.
Gidecek evet.
Ha.
Şimdi
Orada şeyde daha çok program var.
Hı, aynen. Burada öyleymiş.
Yani bunu açmadan okumaz.
abi geldi.
Şimdi oku.
Abi gel.
Geldi.
Hı.
Çok güçlü.
Hı.
Çok güçlü evet.
<laughs>
Abiye sor bakalım kahve içer misin diye.
Tabii çarşı.
Ha içmem.
Su içer misin diye sor.
<laughs>
Şöyle çarşı.
Su da istemem.
Su içer misin?
Şimdi içtim az önce.